Bu videoda ilk olarak Ragnarok ardından yeni gelecek yan etkinlikte göreceğimiz tüm kartları sizlerle paylaşacağım. Madridista paylaşımı yaptı. Ben de sizlerle paylaşacağım. Bakalım hangi kart geliyor. Efsane bir tane isim Ragnarok etkinliğinde bizleri bekliyor. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür ama ben videoda da göstereceğim sizlere. İlk olarak ben yine tüm hesaplarda paketi açmak istiyorum. Paketi açtıktan sonra yeni bilgilere geçeceğiz ve bugün son kez belki de çek kartını paketten çıkarabiliriz. Çünkü son hafta zaten yarın Perşembe günü yeni kartlar oyuna geliyor ve bu arada yirmi çift sıfırda bugün canlı yayında olacağız. Herkesi bekliyorum. Fransa bayrağını görüyorum. Santrfor geliyor buradan. Ekranlarınızda yüz beş gen Boni'yi çıkardık galiba. Doğru. Sıradaki pakete geldiğimiz zaman günlük deste paketimiz burada ve açalım bakalım. Caicedo kartı, Nico Williams kartı ya. Nico Williams veya Capdevila kartı. Caicedo kartı gelirse zaten hesapta kullanamayacağıma göre ben hemen şuradan e, sol kanat Nico Williams kartını istiyorum. İtalya bayrağını görüyorum. Santrafor geliyor ve yine yüz beş gen. İki tane hesaba arda arda yüz beş gen. Mükemmel bir başlangıç. Bugüne kadar arda arda böyle güzel kartları pakette görmemiştim gerçi. Teşekkürler E A ve sıradaki paket üçüncü hesap. Fransa bayrağı Santrafor gelir. Kaleci geliyor buradan. yüz yedi gen galiba. Bu kaleci yüz yedi gen olması gerekiyor. Doğru. Hayırlı olsun. Bak videoda bir tane yüz yedi gen kart verdi ya hani. Artık güzel bir kart beklemenin bir anlamı yok. Zaten vermiyor. O yüzden ben şimdi bu paketten çıkacak kart söyleyeyim mi? Garanti yüz beş gen. Garanti yüz beş gen. Brezilya bayrağı sağ orta gelir. Santrfor geliyor. Al Hilal takımından yüz yedi gen. Abi yine yüz yedi gen. Ben artık korkmaya başladım. Bir şeyler ters gidiyor. Bilemiyorum artık sevgili E A, ne yapmak istiyorsun? Belki de bana Frimpong kartını vermek istiyorsundur da çekiniyorsundur benden. Yani hiç böyle kendini kasmana gerek yok. Rahat olabilirsin. Verebilirsin yüz on bir gen kartı veya Frimpong kartını. Alırım, merak etme. Buradan Portekiz bayrağı Meo geliyor. Al sana Frimpong kartı. Gerçekten yüz beş gen mi bu kart? Doğru. Ya biz seninle nasıl anlaşacağız acaba? Ne söylesem de bana yüz on bir gen kartı versen şu paketten bilemiyorum artık. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum artık. O yüzden en iyisi susmak. En iyisi susmak. Bakalım. Portekiz, Meo, yüz beş gen, Mateus, Fernandes. E, önümüzdeki hafta yine bu pakette olacak. altı tane hesapta ard arda çıkan yüz beş gen kart sonrası iki hesabı yüz yedi gen kart aldık gerçi. Ama yine de yüz beş gen kartlar çok fazla çıkıyor. Bu hesaba, yedinci hesaba gelecek kart inşallah iyi bir kart olur. Belçika bayrağı santrfor veya sol orta, sol orta yüz beş gen. Evet, bir yeni yüz beş gen kart daha eklendi ve burada. Ya ne söylesem ne yapsam bilemiyorum artık.
Bekleyelim. Bekleyelim. Sadece bekleyelim. Belki Santrfor gelsin. Stoper geliyor. İlk defa yüz dokuz gen. Evet, yüz dokuz gen. Arkadaşlar bu karta baktığınız zaman gerçekten bu kart güzel bir kart bu arada. Kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz hesapta. Yani yüz dokuz gen falan olabilir ama gerçekten de güzel bir stoper. Düşük gen olmasına rağmen yani ben gördüm, e, kartı kullanan, seven çok fazla kişi var. Mesela ben bu takıma baktığımda bu takımda kullanabilir miyim? yüz on dört gen bir takımım var. Van Dijk ve King kullanıyormuşum. Kar, e, hesap güzelmiş ama e, Van Dijk King kartı yok ya, değiştirmeyi düşünmüyorum zaten. Hangi kartı değiştirebilirim ki? King kartı yüz on gen, Van Dijk kartı yüz dokuz gen yok. Ama yani paketten çıktığı takdirde hesapta kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Güzel kart. Bazen iyi, bazen kötü kart veriyorsun. Neden bunu yapıyorsun bilmiyorum ama iyi kart ver. İyi. Şöyle son hafta zaten. Sıradaki hafta yeni kartlar geliyor. Yeni hafta alabileceğim güzel bir kart beni bekliyor ama paketten çıkarabileceğim daha doğrusu. Fransa bayrağı Santrofor gelir buradan. Boni'yi tekrardan çıkardık. İlk hesabı da çıkmıştı. Bu hesabı da çıktı. Son üç hesap ve bir sonraki hesabımız Mbappe hesabı tabii ki de. Dün Mbappe hesabına, yani bu sabah Mbappe hesabına yüz beş gen kart çıkardım. Evet. İlk videoyu izlemediyseniz bu arada kartlar bölümünden o videoyu da bulabilirsiniz. Söylemeyi unutmuşum. Bakalım Belçika bayrağı. Stoper geliyor. Abi arda arda bir kez daha yüz dokuz gen kart. Ne yapıyorsun sen? E teşekkürler E A. Teşekkürler, çok güzel bir kart. yüz dokuz gen kullanırım. Kulüp bölümüne bakalım. Messi hesabındayız ve bu kulüp bölümüne Stem ve Thuram kartı burada. Yani hangi karta veda etsem bilemiyorum ama belki Thuram kartına veda edebilir. Bu yüz dokuz gen kartı kullanırım. Belki de yüz dokuz gen kartı sadece takas bölümünde kullanır. Parça puanı alır. E, bölümden, galeri bölümünden daha güzel yüksek gen bir stoper alırım. Ama teşekkürler E A gerçekten. Arda arda yüz beş gen kart çıktığı için şikayetleniyordum hep. Şimdi arda arda yüz dokuz gen kart çıktı ve aynı kart çıktı. Mükemmel. Belçika bayrağını gördüğüm zaman o zaman sol orta veya hep santrfor beklememem gerekiyormuş. Pakette böyle güzel bir kart varmış. Ben unutmuşum. Arjantin bayrağı M D O geliyor. Garanti. Arjantin M D O geliyor zaten ve Fernandes çıkıyor paketten. Öyle mi? Kesinlikle öyle. Yeni açmış olduğum hesapta son paket açılımına geçeceğiz ama ilk olarak ben sizlere takımı göstermek istiyorum. Bu hesabı yeni açtım ve kulüp bölümüne baktığınızda yani takımda kullanabileceğim Mayulu kartı var, Dunga kartı var. Bu kartları kullanmam gerekiyor ama ben yani görmüş olduğunuz gibi daha takımda hiçbir değişiklik yapmadım. Yapacağım, merak etmeyin. Belki bugün canlı yayında yapabiliriz sizlerle birlikte. Hemen günlük deste son paketten şöyle yüz on bir gen kartı yeni açmışım zaten bu hesabı. Yüksek gen kartı ihtiyacım var. Ver artık, kullanırım. yüz on gen, yüz on bir gen kart, herhangi bir kart gelirse kullanırım ama şöyle bir yere falan çıkmasın çünkü kullanmak istemiyorum o kartı.
Çünkü beceri hareketi üç yıldız. Hemen Belçika stoper, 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 sol orta geliyor. Yapma abi, bu, bu hesap da mı şanssız hesap ya? yüz beş gen verdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar Madridista bizlerle tüm kartları paylaşmış ve ben şimdi o kartları sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak Ragnarok ikonlarından başlayacak olursak bizler burada Fernando Torres kartını görüyoruz. Zidane geliyor etkinliğe. Evet. Yani uzun zamandır beklenen Zidane kartı sonunda etkinliğe geliyor ve ardından Crouch kartını göreceğiz. Kompany garanti zaten biliyorduk. Kahn, Oliver Kahn bekliyorduk. Yeni ikonu bekliyorduk ve sonunda Ragnarok etkinliğinde göreceğiz. Bir yeni ikon yine etkinliğe geleceğini düşündüğümüz kart Cha Bum-kun etkinlikte olacak. Yani iki tane yeni ikonu bizler Ragnarok etkinliğinde göreceğiz. Ama tabii ki de e, Zidane kartını gördüğümüz için ben mutlu oldum. Zidane kartını uzun zamandır bekliyorduk. Cruyff kartını da bekliyoruz ama gerçi etkinliklere daha Cruyff kartı gelmiyor. Fernando Torres, İspanya bayrağı, Santrafor, Butragueño kartının geleceğini düşünüyorduk ama Fernando Torres kartı etkinliğe geliyor. Güncel kartlara geçtiğim zaman ben canlı yayında takipçilerimin kadrolarına bakıyordum tabii ki de ve Rafael Leao kullanan çok fazla kişi vardı ve Rafael Leao kartının gelmesini isteyen fazla kişi vardı. Ragnarok etkinliğinde Rafael Leao kartı oyuna geri dönüyor. Ardından Gravenberch burada. Cherki'yi görüyoruz. Hincapié etkinliğe geliyor. Rodrigo Gomez olacak. Rodgers, Colwill. Ardından mesela e, gördüğümüz gibi Bayern Münih takımından Tel etkinlikte olacak. Yani tüm kartları ekranlarınızda görebilirsiniz ama Rafael Leao kartını ben gerçekten oyun için mükemmel bir kart olacağını düşünüyorum. Ve gelirse hesabımda ihtiyacım olursa tabii ki de alıp kullanabilirim. Çünkü güzel kart olacağından ben eminim. Şimdi Grassroots Grids etkinliği, yani yan etkinliğimize baktığımız zaman ikon ve hero'lar bu şekilde. Ve burada yeni bir ikon görüyor muyuz? Dur bakalım, yeni bir ikon var mı? Var tabii ki de. Zé Roberto garanti, tahmin doğru. Marcelo geliyor. Sol bek Roberto Carlos değil, Marcelo olacak. Right burada İngiltere ikon. Klose'yi görüyorsunuz. İngiltere ve pardon Almanya ikon. Cordoba etkinlikte göreceğiz. Dudek kartı geliyor. Cahill, ardından Di Natale burada. Papin ve Tevez kartını göreceğiz. Papin tahmini doğru. Marcelo ve Zé Roberto tahmini doğru. Göreceğimiz kartlar işte ikon ve hero'lar bu şekilde. Normal güncel kartlara geçtiğim zaman bizler burada Gross görüyorum. Koulibaly, Hakan Çalhanoğlu etkinliğe geliyor. Dybala, Toni, Gimenez, Zaccagni, Watkins burada. Mendy'yi görüyorum. Güncel bir kart vardı. Olise kartı. Evet evet. Araujo ve Olise kartı. Olise kartında yine Rafael Leao kartı gibi bekleyen çok fazla izleyicim vardı. Olise güncel kartı etkinliğe geliyor. Watkins görüyorum burada. Mesela Tapsoba etkinlikte olacak. McAllister geliyor.
Arkadaşlar Olise kartı ve Rafael Leao kartının ben güzel kartlar olacağından eminim. Olise zaten hızlı bir kanat. O yüzden bilmiyorum, paketten çıktığı takdirde hesaplarımda kullanabilirim aslında. Bana artık müsaade, sözü çok fazla uzatmadan videoyu da burada bitirmek istiyorum. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Yeni kartları gördünüz zaten. Hangi kartı almayı düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.